Harika kanatlar.
Kazanan tarif. Ne yapıyorsun Roy?
Aa, şimdi görürsün Jet. İmdat! İmdat! Daisy, beni aşağı indirir misin?
Tabii, atla. Kurtarma zemini. <laughs> Şu Roy uçmak için her şeyi yapabilir.
Kontrol kulesinden Jet'e paket teslimatı.
Şimdi kalkış sırası bana geldi. Merhaba Jimbo. Bugün nereye gidiyorum?
Paris, Fransa'ya. Martin adında bir kız bir sipariş verdi.
Paris mi? Orayı daha önce duymuştum.
Ay, eminim duymuşsundur. Paris, Fransa'nın çok ünlü bir şehridir. Harika sanatı ve lezzetli yemekleriyle tanınır. Özellikle de tatlılarıyla.
Harika. Gitmek için sabırsızlanıyorum.
Ve orada insanların bir sorun karşısında olala dediklerini duyabilirsin. Bu aman tanrım demektir.
Oh la la. Yola çıksam iyi olur.
Uuu, evet, tüm sistemler açık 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 ve açık. Jet. Jet, yükselmeye hazırlan.
Uçuş zamanı. Paris, Fransa.
Martin. Oh, bu çok güzel.
Çünkü bunu ustasından öğrendim baba. Senden.
Oh. Sen bu işte çok iyisin. Oh. Bu akşam Eyfel Kulesi'ndeki partinin pastasını sen süslemek ister misin?
Çok isterim. Paketim elime geçer geçmez.
Paris çok güzelmiş. Ve Eyfel Kulesi çok yüksek. İşte pastane. Martin bu dükkanda olmalı. Jet dönüş.
Teslimatınız var.
İşte geldi, geldi.
Adım Jet. Her zaman tam vaktinde.
Teşekkürler Jet. Hmm. Aa, evet. Pasta süsleme kitim.
Vay canına. Sanırım bununla istediğin her şeyi yapabilirsin.
Artık parti için bu dev pastayı süsleyebilirim.
Vay canına. Çok büyükmüş. Bu parti ne zaman?
Bu akşam.
Ve pastayı sunmak için Martin'le benim orada olmamız gerekiyor.
Öyleyse başlasan iyi olur.
Harika bir iş çıkaracaksın Martin. Şimdi mutfaktaki işlerime dönmem lazım. İhtiyacın olursa çağır.
Tamam. Şimdi süsleme zamanı. Bu pastaya büyük puanlar lazım. Ve bir yıldız harika görünür.
Bu çok eğlenceli görünüyor. Deneyebilir miyim?
Tabii al dene.
Hmm. Buldum. Gülen bir surat.
<laughs> Bu harika bir fikir.
Devam etmek istiyorum.
Tamam. Ben şu düğmeyi açayım.
Daha çok aç. Şimdi de kocaman güzel bir kurdela yapacağım.
Aslında neredeyse tamamlandı. Birkaç dakika içinde işimiz bitmiş olur.
Ha.
Oo!
Aa, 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 uğraşıyorum.
Yakala! Ah!
Aa, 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 aa.
Ah, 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 ah.
Oh la la.
Oh la la!
Büyük parti için büyük pastamız hazır mı? Uhuhu, oh la la.
Çok özür dilerim baba.
Çok üzgünüm.
Ha, sorun değil. Pastacılıkta bunlar hep olur.
Ama akşamki parti ne olacak? Büyük pasta olmadan parti de olmaz.
Hmm, yeniden pasta yapacak vakit yok. Arkadaşım François'ı arayayım, bakayım elinde pasta var mı?
François, ben Monsieur Ganache. Küçük bir iyilik isteyeceğim. Ee, büyük bir iyilik olacak.
Yardımcı olmak isterim.
Boyumdan daha uzun fazla pastam var mı?
Var ha, ama henüz kaplamasını yapmadım.
Ha, sorun değil. Onu burada süsleyebiliriz.
Ama onu alacak vaktimiz var mı baba?
Jet hızımı kullanırsam tabii ki var.
Şimdi çok dikkatli olman gerekiyor. Benim pastalarım daima narin ve yumuşaktır.
Bana güvenebilirsin. Geldim.
Oh, çok hızlısın Jet. Teşekkürler.
Hadi şimdi süsleyelim.
Ha, Martin, maalesef vaktimiz kalmadı. Süslemeyi yolda yapmamız gerekecek. Teslimat kamyonunda.
Tamam. Jet, sen pasta süslerini ve ekstra tüpü al, olur mu?
Gidelim. Eyfel Kulesi'ne.
Evet.
Oh la la. Trafik ilerlemiyor.
Peki şimdi Eyfel Kulesi'ne nasıl gideceğiz baba?
Sanırım harika kanatları çağırma zamanı.
Harika kanatlar mı?
Harika kanatlar mı?
Ne zaman ihtiyacım olsa yardıma gelen harika dostlarım. Kule, cevap ver.
Kule konuşuyor. Neler oluyor Jet?
Paris'te Martin ve babasıyla beraberim. Devasa bir pastayı Eyfel Kulesi'ne götürmeliyiz ve yolda süsleme yapmalıyız.
Çok fazla trafik var. Sanırım pastayı kurtaracak doğru tarif de bende var. Kurtarma helikopteri Dizzy. Kalkış zamanı. Jet Paris'te ve çok büyük bir pastayı götürmesi için yardım lazım.
Lizzie, ben yardım ederim. Ve dizi gidiyor.
İşte Dizi. İşler iyi gidiyor.
Dizi, dönüş. Adım Dizi ve yardıma hazırım. Bu pastayı götürmemiz mi gerekiyor?
Kesinlikle Dizi. Onu Eyfel Kulesi'ne götürmemiz lazım.
Ve onu hızlıca süslemeliyiz.
Yanımda sizi oraya götürecek bir şey var. Kurtarma zemini. Jet, pastayı yükle. Ve siz ikiniz atlayın.
Vay canına. Pastayla birlikte gideceğiz. Bu gerçekten çok iyi oldu.
Pasta kalkış zamanı. Uçur onları Dizi.
Oh, <laughs> uçuyoruz.
Uçuyoruz.
Süslemeye hazır mısın Martin?
Hazırım. İşte hazırız.
Bu muhteşem görünüyor. Tatlı servise hazır. Gelin hepiniz. Yiyin.
Çok lezzetli.
Teşekkür ederim.
Oo, vay canına.
Muhteşem.
Gitmeye hazır mısın?
Pek sayılmaz. Ama galiba gitmemiz gerekiyor.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Harika kanatlar.
İşimiz teslimat.
İşimiz teslimat.